Cine beş T V'den merhaba, ben Cansu Örmeci. Bugün muazzam bir merkezdeyiz. Misafirperverliğiyle, ikramlarıyla, ilgisi alakasıyla, aynı zamanda hizmetleriyle, verdiği hizmetlerle adından sıkça söz ettiren bir isim, bir iş kadını, girişimci Tuğba Çömlekçioğlu ile birlikteyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Cansu Hanımcığım, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
İyiyim ben de, çok teşekkürler. Neler yapıyorsunuz görüşmeyeli?
Evet, çok uzun süre oldu değil mi görüşmeyeli?
Evet.
<laughs> Evet, bıraktığınız gibi biz e, yoğun bir şekilde devam ediyoruz danışanlarımızla beraber. Aynı zamanda benim e, bu akışta biliyorsunuz Orange Aksesuar adında bir de tasarım firmam var.
Evet.
Aksesuar, ev ve iş aksesuarları. Aynı zamanda her ikisini de sürdürmeye çalışıyorum. Ama tabii ki önceliğim her zaman söylediğim gibi insanla, e, güzel danışanlarımla bir arada e, devamlı sağlamak.
Evet, güzellik merkezindeyiz şu an ama ben tasarımlarınızı da gördüm. Ee, evlere, iş yerlerine harika dokunuşlar sergiliyorsunuz. Aksesuarlarınız hepsi birbirinden güzel. Ee, yolundadır her şey diye düşünüyorum. Yıl sonu da yaklaşıyor aslında. Eminim çok orijinal ürünler vardır, tasarımlar vardır.
Kesinlikle çok e, kişi orada da ben genel itibariyle hayatımda olduğu gibi e, girdiğim her alanda inandığım ve güvendiğim e, şekilde işlerde çalışmaya, bulunmaya e, gerçekten e, dikkat ediyorum, özen gösteriyorum. Tasarımlarımız da birebir olarak gördüğünüz gibi bir buna anne diyebilirsiniz, baba diyebilirsiniz, eş, sevgili diyebilirsiniz. Bu da çocuğu ya da eşi şeklinde koruyup kollamacı. Yani burada güzel bir el, renklerine dikkat ederseniz turuncu, aura rengi. Ben enerjiye, renklere e, inanılmaz derecede çok inanıyorum. E, ve benim bütün e, genel itibariyle çalıştığım her alanda ihtiyaç doğrultusunda ve e, bir duygu olmalı. Mutlaka duygu olmalı ve ben duyguları da gerek tasarımlarıma, burada gerek hanımlara, beylere yansıtmaya çalışıyorum.
Çok sıcak aslında.
Çok sıcak ve samimi.
O sıcaklığınız hem tasarımlarınıza hem de merkezinizde verdiğiniz hizmetlere yansıyor bence. Ben sizi ilk gördüğümde de e, o enerjinizi almıştım. Halen de e, söyleyebilirim. Gerçekten tasarımlarınızda o e, bahsettiğiniz özellikler hissediliyor. Bu da bir sıcaklık katıyor ortamlara, evlere, iş yerlerine eminim ulaştığı yerlere.
Evet.
Peki merkezinizde neler yapıyorsunuz? Son zamanların trend uygulamaları olsun, sizin sunduğunuz hizmetler olsun.
Evet.
Nasıl geçiyor son günler?
Evet Cansu Hanımcığım, şöyle ifade etmem gerekirse bizim merkezimizde normal klasik bakımlar dışında medikal cilt bakımları, Amerikan cilt bakımları, zaten genel itibariyle ürünlerimizde biz şu son derece son trendleri takip ediyoruz ama kişiye özel tercih ettiğimiz için Amerikan ve Kore bakımları, biliyorsunuz Kore'de e, üzerine tanımıyoruz.
Evet.
Genel itibariyle ürünleriyle alakalı olarak ve bakımları bir iki bakım sonrasında hemen ciltte etkisini gösterebilen anti-age östrojen bakımları, evet. Onun sonrasında kalıcı makyaj uygulamaları, protez tırnaklar, e, işte dip liner, eyeliner, daha çok hanımları ilgilendiren ama son dönemlerde de beyefendilerin de dikkatini çeken bazı uygulamalar var. İşte saç e, vitaminleri, kaşlarda bazen yaşa bağlı olarak hormonal bozukluklarda biliyorsunuz minimal minimal dökülmeler oluyor. Bunlar da tamamlayıcı olarak bazı uygulamaları Bellaire'de lanse ediyoruz, içerisine dahil ediyoruz o şekilde. Ama en önemlisi de Hydrofacial, Amerikan Hydrofacial cilt bakımının dışında e, son dönemlerde en çok tercih edilen, biliyorsunuz fiziğimiz çok önemli bir hale geldi. Herkes fiziğine çok özen gösteriyor. Yol yordam arıyor. Ne yaparım, ne ederim, eczaneler akın akın gidiyorum ilaç sırasına bakıyorum. Eczanede zayıflama hapı soruyor. Protein tozu soruyor. Yani bunlardansa elektronik manyetik sistem, biz burada E M S adı verilen on üç Tesla son dönemlerde en çok tercih edilen uygulama otuz dakikada dört bin beş yüz kalori yaktırıyor. Yağ yakımı sağlarken kas oluşumu sağlıyor ve sadece otuz dakikalık süreç. Bu çok önemli. Hem zamandan tasarruf hem de kişiler konforlu, rahat, ameliyatsız, ağrı yok, sızı yok. Yattığı yerden kilo verebiliyor, yağları kasa dönüşüyor.
Harika. <laughs> Öyleyse. Ee, şimdi sizin Est Orange, evet, merkezinizin ismi ama V I P olarak da geçiyor. Ee, bunu biraz vurgulamak istiyorum. O sıcaklığı evet hissediyoruz ama kendimizi de özel hissediyoruz bence burada. E, hissettiriyorsunuz. E, danışanlarınızdan bu anlamda bir geri bildirim alıyor musunuz?
Evet, benim için her biri o kadar kıymetli, o kadar değerli ki ben üç buçuk yıldır, on iki yıldır sektördeyim, üç buçuk, üç buçuk yıldır kendi işimi yapıyorum. Ve e, samimiyet bizim merkezimizi diğer merkezlerden ayıran e, en önemli özelliğimiz. Çünkü kapıdan girdiklerinden itibaren sanki ailemizden birini görmüşçesine sarılıyoruz, kucaklıyoruz. Takdir ederseniz ki e, birçok güzellik merkezi var. Lakin e, ben hep şu kanıdaydım yıllardır. Bir güzellik merkezine gittiğimde aynı zamanda güzelleşme, küçük dokunuşların yanı sıra orada gerçekten kafa dengi, e, enerjisi enerjimle uyabilecek gözlerim hep böyle birini arardı. Çünkü biz kadınlar e, güzelleşmenin yanı sıra bizi anlayabilecek, bizi dinleyebilecek birilerine ihtiyacımız var.
Yani bunu en güzel tabii e, psikoloji merkezleri gerçekleştiriyor. Bence en güzel psikoloji terapi e, bu tarz yerlerde e, güzel akışta e, hem bakımımızı yaptırmak hem de rahat bir şekilde oturup sohbet, muhabbet etmek. Çünkü bizim burada aynı zamanda e, diğer kurumlara göre sirkülasyon yok. Biz gün içerisinde e, on hasta almak yerine üç beş hasta alıp çok güzel zaman geçirip kendilerine cilt bakımı araları veriyoruz. Sodalar, limonlar, maydanoz kürleri, o kadar güzel burada sağlıklı atıştırmalıklar beraber dahi hazırladıklarımız oluyor. Mutfağımızı biliyorsunuz inanılmaz derecede bir e, makina, e, gerek kahve gerek smoothie e, hazırlamak için.
İkramlarınız eşsiz. Onu <laughs> kesinlikle söyleyebilirim.
Evet, yulaflı smoothie'ler, çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel ağırlıyorsunuz.
Çünkü sevmek gerekiyor. Ben insanları çok seviyorum. Ben işimi çok seviyorum. Ben dokunduğum her şeyi güzelleştirmeyi çok seviyorum. E, bu da danışanlarıma yansıyor. E, enerji benim için çok önemli. O enerjiyi almam gerekiyor ki benim e, ve e, yanımızda çalışan personellerimiz de e, inanılmaz derecede kişiye o akışta olabilsinler.
Evet.
<laughs>
Evet. Şimdi e, gerçekten güzel hissediyoruz, geliyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Enerjimiz değişiyor. Hanımefendiler burada işlem yaptırdıktan sonra. E, fakat hayat öyle bir hale aldı ki, öyle bir telaşın içerisindeyiz ki günlük yaşamda. E, oradan oraya bir koşuşturma, bir telaşa, değil mi? Şimdi bu işlemlerin de aslında daha verimli olabilmesi adına bir süreklilik arz etmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu noktada acaba sıkıntı yaşıyor musunuz?
<laughs>
Çünkü dediğim gibi o koşturmanın içerisinde zaman ayırmak gerekiyor. Nasıl gidiyor danışanlarınızla ilişkiniz bu bağlamda?
Evet, şöyle ifade edeyim. Genel itibariyle bizim danışanlarımızla kişisel birebir olarak ilişkilerimiz çok güzel, çok kuvvetli. Bu merkez genel itibariyle referansla ilerleyen bir merkez. Referans nedir? Yani Cansu Hanımcığım, siz bana geliyorsunuz, sizi tanımıyorum. Ee, geliyorsunuz, uygulamalara giriyorsunuz. bir, iki, üç. üçten sonrasında yanınızda bir arkadaşınız geliyor.
Evet.
O arkadaşınızla da bir iletişim e, kuruyoruz. Burada e, uygulamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Sonuçlarımız da bu doğrultuda iyi olduğu için, ilişkimiz de iyi olduğunda bu tarz uygulamalarda tabii ki çok olumsuz herhangi bir şeyle açıkçası karşılaşmadım kendi merkezimde. Lakin e, karşılıklı iletişim sağlandığı takdirde ben genel hayat içerisinde de merkezimde de hiçbir e, sorunun e, çözümlenemediğini görmedim.
E, iletişimde olduğumuz takdirde biz çözümlüyoruz ve geri dönüşlerimiz genel itibariyle olumlu oluyor. Fakat e, hidrofacial adını verdiğimiz uygulama ayda bir kez yapılması gereken bir uygulama. Biz her ne kadar özen göstersek de bazı danışanlarımız, takdir ederseniz ki aile, ev, iş, hayatları uygun olamayabiliyor. Zaman, İstanbul'da yaşıyoruz. Bu metropol kentte gerçekten bir yerden bir yere gitmek bu kadar zorken, öyle değil mi? Ee, şu gün şu saatte gelin diyor olmak, ayda bir kez dahi olsa e, zorlayabiliyor kişiyi. Bazen aksatabiliyor. Ay Tuğba Hanım diyor, cildim ama benim tertemiz görünüyor. Aynı yapıldığı gibi diyor. Ama ben diyorum ki bunun sürekliliğini sağlamak için ayda bir kez mutlaka gelinmeli. Bu bir seferlik bir uygulama değil. E M S zayıflama uygulaması kişiye özel biricik bir uygulama. Yani sizde çok başarılı olduk, arkadaşınızda da olacağız diye bir şey yok. Hormonal farklılıklar, yediklerimiz, içtiklerimiz, takdir ederseniz ki hastalıklarımız, tiroidiniz var mı?
Evet.
E, böbrek rahatsızlığınız var mı? Kan şekeriniz, insülininiz, araya bir sürü şeyler giriyor. Ve e, sağlıksal açıdan da biz bunların e, takibini gerçekleştirdiğimiz için merkezimizde e, E M S'ye haftada iki ya da üç gün gelmesi gerekiyor. Ama diyor diğer arkadaşım bir gün geldi, sonuç aldı. Ama onun kilosu, ama onun yaşamı, ama onun metabolizması farklı. Sizde farklı, onda farklı. Öyle değil mi? O yüzden sürekli, sürekliliğini sağlamak için biz danışanlarımızla özel, e, kişisel olarak bir iletişimdeyiz. Lakin ben e, sağlamaları gerektiğini, her işlemin e, kişiye özel olduğunu, e, bende yarar sağlayan sizde sağlamaya da bilir. Ya da biraz daha devam etseniz belki daha sonra sağlayacaktır. Bu e, vibe'ı vermeye çalışıyoruz açıkçası.
Çok önemli bir konuya değindiğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten yani hanımefendiler evet bir prototip belirleyebiliyorlar. Ben de bunu istiyorum, ben de burama bu yapılsın istiyorum e, gibi istekler olabiliyor. Ancak uygun mu?
Evet.
Acaba yapılırsa nasıl sonuçlar alınır?
Nasıl güzel sorular.
<laughs> Yani bunları tartıp bunlara göre bir yönlendirme yapmak ve doğru bilgiyle aslında işleme dönüştürmek doğru bilgiyi e, en verimlisi.
<laughs> Evet. Evet.
E, acaba yani güzellik anlayışında mı bir e, yanılsama var, bir değişiklik var? Yani ideal denge nasıl olmalı bu noktada?
Evet. Ne kadar güzel söylediniz.
Ne söylersiniz?
Evet. Şöyle, e, kişinin beklentilerine ve ihtiyaçlarına göre e, Bu gibi durumlar değişkenlik gösterebilir. Yaşadığımız yerden, çalıştığımız ortama, gittiğimiz hocaya, uygulama merkezine her şey bunu değiştirebilir.
Evet.
Estetik mi, doğallık mı? Yerine ve zamanına göre bence değişebilir. Ee, bence estetik abartılmadığı müddetçe küçük dokunuşlarla yapıldığı takdirde kişiyi olduğundan daha, bizim amacımız zaten olduğundan çok daha iyi göstermek değil. Biz hanımlarda genellikle mükemmelliyetçilik var. yüzde doksan hanımımızda. Benim gün içerisinde gelen danışanlarımdan aldığım feedback doğrultusunda bunu çok rahat söyleyebiliyorum açıkçası. Ve e, mükemmelliyetçilik demek çok estetik, çok dolgu botoks, çok mezoterapi, işte çok saç demek değil. Doğallık ve estetik bence kişiyi bütünselleştiren, tamamlayan bir şey. Kıvamında ve dozajında kişi kendini nasıl mutlu ve iyi hissediyorsa o şekilde olmalı. Evet. Ne ben başka birine aa sen çok estetiklisin diyebilmeliyim, ne o bana demeli ya da niye bu kadar doğalsın dememeliyim. E, şimdi bu da estetikli biri diğerine çok kırışıklıklarım var diyebiliyor. Bununla vurabiliyor. Kadınız hepimiz, bu şekilde e, kelimelerle, cümlelerle kişileri rencide de etmemeliyiz. Her şey kişiye özeldir ve kişiyi ilgilendirir. Ben ona çok inanıyorum. Hayatta her şeyde olduğu gibi estetikte de, ama denge, her zaman söylüyorum, çok önemli. Tırnakların boyu ben bu şekilde severim. Siz kısa seversiniz.
Evet.
Ev işi yapıyorsunuzdur, yemek hazırlıyorsunuzdur. Belki benim yardımcım vardır, buna ihtiyaç duymuyorumdur mesela. Öyle değil mi? Bizler her şeye saygılı olmak durumundayız. Öyle bize e, danışanlar geliyor ki tırnakları bu kadar. Aman Allah'ım, telefon dahi tutamıyor.
Evet.
Ama nedir? Onun işidir, o, o şekilde seviyordur, öyle mutludur.
Mutludur.
Bizim buradaki amacımız e, kişiyi mutlu etmek.
Yani şunu da ben duyuyorum. Ee, ben doğal görünmek istemiyorum. Yapılan işlem görünsün istiyorum ve bundan hoşlanıyorum diyen de var sonuçta.
Tabii saygı, değil mi?
Ee, evet, evet.
Saygı ve denge.
Denge.
Ben hayatım boyunca e, üç şey benim için çok önemli. Bir, samimiyet. İki, hayatta ve hayatımın her alanında denge. Estetikte de doğallıkta da. E, üçüncüsü saygı. Yani bu üçü olduğunda her işimde, girdiğim her ortamda o mesafeyi de koruduğumda, e, estetiğe de mesafe. Mesela estetik içerisinde olup E, minimal kırışıklıklarım olabilir. Bunlarla mutluyum. Ama e, çok yaşımın çok üstü de görünüyorsam bu da beni mutsuz eder. Neden görüneyim ki? Teknoloji sonuç itibariyle çok güzel imkanlar veriyor bize. Küçük dokunuşların kimseye bir zararı yok. Ama televizyonlarda takdir ederseniz ki Cansu Hanımcığım çok kötü örneklerimiz var.
Doğru.
Merdiven altı yerlere gidip olumsuz şeylerle karşılaşanlar bir hayli fazla.
Oo, evet. Doğru.
Bize de geliyorlar. Tuğba Hanım kaşım düştü, işte yükseldi, şöyle oldu, yüzüm cilt bakımından yandı vesaire vesaire. Ee, her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de olumlu, olumsuz birçok şey yaşıyoruz. Tolere edebilmek, samimiyet, empati çok önemli.
Peki geri bildirimler nasıl oluyor, nasıl yönetiyorsunuz dememe gerek kalmadan <laughs> siz cevabı vermiş oldunuz. Peki ben biliyorum aslında siz e, verdiğiniz, sunduğunuz, daha doğrusu istenilenden daha fazlasını verdiğinizi hizmet olarak görüyorum, evet.
Hak ettiklerini düşünüyorum çünkü.
Ama <laughs> e, şöyle soracağım, yani daimi böyle çok uzun süreli danışanlarınıza bir ödül sistemi e, yahut herhangi bir e, iletişim var mı bu anlamda?
Evet, sürekli olarak üç aylık, altı aylık ve bir yıllık bize devam eden danışanlarımıza sadakat danışan e, kartımız var. Onlara çok özel bir kart çıkarttık. Her uygulama aldıklarında orada puanları birikiyor ve belli periyotlarda bir uygulama alıyorlarsa bir uygulama hediye. E, bir tırnak yaptırıyorlarsa bütün elleri nail art hediye gibi böyle küçük onlara e, bir bakım, mesela Amerikan bakımı alıyorlar. Bütünlük ve tamamlayıcılık her zaman konuştuğumuz bir şey, takdir ederseniz ki yüz bakımı aldıklarında ben göz altında çizgileri olması durumunda aman Allah'ım neden işte uygulama sonrası neden gitmedi bu diyorum. Uygulamadan çıkarken çünkü Kore bakımları o kadar güzel ki <laughs> içlerinde ve e, o yapıldığı takdirde o e, çizgilenme olmuyor mesela. Ve ben diyorum ki hemen hediye ediyoruz. Ya benim için burası sadece değil, bütünlük, tamamlayıcılık, frekanslar, enerjiler biliyorsunuz. Biz burada konuşma esnasında sadece kişilerin yüzüne bakım yapmıyoruz. Biz burada içsel, ruhen de, manevi olarak da rahatlamalarını, huzur bulmalarını sağlıyoruz. Karşılıklı olarak güzel bir iletişim kurarak daimi olarak uzun vadede bizi tercih etmelerini sağlıyoruz ve kalite ve güveni karşı tarafa bu şekilde veriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yakın bir zamanda ben tasarımlarınızı da ekrana taşımak istiyorum. Hepsi birbirinden güzel. Bu arada yayının başında söylemem gerekirdi. Özür diliyorum ama çok şıksınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok yakışmış renkler.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, sohbetiniz de çok hoştu. Teşekkürler yorumlarınız ve sohbetiniz için.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de size inanılmaz derecede güzel enerjiniz, samimiyetiniz, güzel yüzünüz ve güler yüzlülüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ee, her zaman bekliyoruz efendim.
Teşekkürler.
<laughs>
İş kadını, girişimci Tuğba Çömlekçioğlu ile birlikteydik. Bugün Güzellik Merkezi'ndeydik. Ee, tasarımlarını da yakın zamanda görmeyi ve ekrana taşımayı planlıyoruz. Merakla bekliyorum ben de, hepsi birbirinden güzel ve değerli. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.